Bir araya geldik. Adliye ve adli kolluk ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde işlemesinin adalete, topluma, soruşturmalara faydasını konuşacağız ve o iletişimin, adliye ve adli kolluk iletişimin daha sağlıklı, daha verimli işlemesi için hem bilgi olarak, mevzuat olarak arkadaşlarla beraber paylaşımda bulunacağız. Akabinde mevzuat haricinde, mevzuat dışında Adliye, Cumhuriyet Başsavcılığı ve adli kolluk ilişkileri nasıl olmalıdır? Bizim taleplerimiz nelerdir adliye olarak? Adli kolluk olarak sizin talepleriniz nelerdir? Karşılıklı olarak adli soruşturmaların en hızlı, en verimli ve en adil şekilde sonuçlandırılması için neler yapabiliriz? Nasıl bir yol ve yöntem izleyebiliriz? Hep beraber bunları konuşacağız.